Ne oldu anneciğim? Ne istiyorsun? Uyuyacak mısın? Tamam, hazırlayıp getireyim şimdi. Sütünü mü?
Evet.
O mu getirsin? Tamam, Şevval senden istiyormuş annem sütünü. Hadi sen bardağı koy da getir anneciğim ya kardeşine süt. Hadi. Tamam, getiriyor ablan süt.
Ben bardağı koyayım. Niye senden istemedi ki şimdi?
<laughs> Ne bileyim. Duydun işte, ablam getirsin, ablam getirsin deyip durdu. Tamam, yeter yeter. Hadi götürelim bakalım.
Götürelim bakalım anne. Al bakalım.
Ay, ben biberon bekliyorum.
Biberonda mı?
<laughs> Yürü.
Arkadaşlar bu arada ben de banyodan çıktım.
Sana bence bir gıcıklık yapacak ama o hadi bakalım.
Al bakalım, biberonla getirdim.
Hadi iç anneciğim, iç de uyuyalım artık.
Soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk mu?
Ya oha!
<laughs>
Allah'ım ya. Bir sıcak bir soğuk.
Şu cezveye koy da ısıt istersen.
Hı. Ocakta mı ısıtsam?
Evet evet. Küçük gözünü aç anneciğim, küçük gözünü.
Ay, yakamadım.
Tamam.
Neyse arkadaşlar ya, biraz ısınsın. Allah Allah.
<laughs>
Ya bir biberon da istedi, bir soğuk diyor, bir şey diyor. Anlamadım ki.
Sana gıcıklık yapıyor.
Evet. Neyse. Bunu da götüreyim. Eğer itiraz etsin yemin vallahi bir daha götürmem.
Tamam, bence yeter, çok sıcak olmasın.
İnşallah doldururken dökmem.
Evet arkadaşlar. Hadi gelin götürelim bakalım. Şimdi de beğenir inşallah. Al bakalım.
İç bakalım olmuş mu?
Ne?
Şimdi neyi var? Çok mu soğuk bu sefer? Çok mu sıcak bu sefer de?
Evet.
Ablası yapacak bir şey yok. Bu sefer de çok sıcakmış.
Ya
<laughs> Sıcak olmuş yani.
Ben şimdi ne yapacağımı bilirim.
Ne yapacaksın?
İçine tuz katacağım. Ay, tuz yok ya. Neyse biraz var. Koyardım.
Bence yeter. Çok abartma. Yeter. Yeter diyorum Şevval.
Anne ya bol bol olsun. Biraz da su koyalım. Sıcak dedi.
Su koyma. Suyun altına tut bari. Gerçi su da koysan olur. Tuz attılar zaten artık içilmeyeceği için.
Tamamdır arkadaşlar. İşte tuzlu sütümüz hazır. Götürelim bakalım. Al. Getirdim.
Hadi iç aşkım. İç de uyuyalım artık. Nasıl, güzel mi? <laughs>
Ben bunu istemem.
Şevval, Şimal ne yaptın? <laughs> Her yeri batırdın. Şimal, her yeri batırdın. Ne yaptın? Neredesin?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimal'den de öcümü aldım. Kanalımıza like atmayı, pardon, kanalımıza abone olmayı, <laughs> like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.